La tahsen üzülme. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Rahman ben kırık kalplerdeyim buyurmadı mı? O halde ne diye üzülürsün ey can? Onu bulan neyi kaybeder? Onu kaybeden neyi bulur ki? Gündüz gibi ışıyıp durmak istiyorsan gece gibi kap karanlık nefsini yak. Derdin var diyorsun. Dert insanı hakka götüren bir buraktır. Sen bunu bilmiyorsun. Sanma ki dert sadece sende var. Şunu bil ki sendeki derdi nimet sayanlar da var. Umudunu yıkma Yusuf'u hatırla. Dert neredeyse deva oraya gider. Yoksulluk neredeyse nimet oraya gider. Soru neredeyse cevap oraya verilir. Gemi neredeyse su oradadır. Suyu ara. Susuzluğu elde et de sular alttan da yerden de fışkırmaya başlasın. Dünya malı Allah'ın bir tebessümüdür. Ona bak ama sarhoş olma. La tahsen üzülme Irma deniz denize okyanus sığmaz Aşık olmayana anlatsan da ben sen anlamaz Hakka ulaşmak için yoldur desen kimse inanmaz Gönlünde zerre miskal güneş olmayan Yanmaz yanamaz Ayağın kırıldı diye üzülme Allah senden aldığı ayak yerine belki sana kanat verecek. Kuyu dibinde kaldın diye üzülme. Yusuf kuyudan çıktı da Mısır'a sultan oldu. Unutma. Unutma istediğin bir şey olursa bir hayır. Olmazsa bin hayır ara. Geçmiş ve gelecek insana göredir. Yoksa hakikat alemi birdir. Bu alem bir rüyadır. Zanna kapılma ey can, rüyada elin kesilse de korkma, elin yerindedir. Dünya bir rüya ise başına gelen felaketler de gelip geçicidir. Neden çok üzülürsün ki? Her şeyin üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Bu alemin, bu kainatın kitabı sensin. Aç da kendini oku ey can. Sen kendini küçük bir cisim sanırsın ama en büyük alem sende gizlidir. Kainatın en uzak köşesi senin içinde ufak bir nokta. Ama sen bunun farkında bile değilsin. Derdin ne olursa olsun korkma. Yeter ki umudun Allah olsun. Herkes bir şeye güvenirken senin güvencen de Allah olsun. Hiçbir günah Allah'ın yüce merhametinden büyük değildir ama sen yine de günah işlememeye bak. Sen yine de günah işlememeye bak. La tahsen üzülme. Derdin ne olursa olsun bir abdest al, nefes gibi Ve bir seccade ser odanın bir köşesine Otur ve ağla, dilersen hiç konuşma O seni ve dertlerini senden daha iyi biliyor, unutma Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı Gönlü kırık kişiye doğru uçar Sopayla kelime vuranın gayesi Kilimi dövmek değil, tozu kovmaktır. Allah dertlerle tozunu alıyor diye niye kederlenirsin ey can? La tahsen, üzülme. Bir şey olmuyorsa ya daha iyisi olacağı için ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur. Şu uçan kuşlara bak. Ne ekerler, ne biçerler onların rızkını düşünen Allah seni ihmal mi edecek sanırsın? Yeter ki sen istemeyi bil. Belalar sağanak yağmurlar gibi yağar. Ancak başını ona tutabilenler aşk kaydına geçerler. Bela yolunda muayyen bir menzildir aşık. Her nereden gam kervanı gelse de aşk derdinde olan kişi baş derdinde değildir la tahsen üzülme yapılma yıkılmadadır topluluk dağınıklıkta düzeltme kırılmada murat muratsızlıktadır varlık yoklukta gizlidir ne kötüdür insanın aklı ile yüreği arasında çaresiz kalması ne kötüdür zamanın bir an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ve bilir misin, ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması. Ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı olması. Eğer sen hak yolunda yürürsen senin yolunu açar, kolaylaştırırlar. Eğer hakkın varlığında yok olursan seni gerçek varlığa döndürürler. Benlikten kurtulursan o kadar büyürsün ki aleme sığmazsın. İşte o zaman seni sana sensiz gösterirler. Sevginin diğer bir adı da sabırdır. Açlığa sabredersin adı oruç olur. Acıya sabredersin adı metanet olur. İnsanlara sabredersin adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersin, adı aşk olur. Ne istersen ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğidir, sultanlığıdır. Vermese imtihanımdır. Allah'tan bir şey istersen kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil, ne zaman dersen bilemem ama Açılmaz diye umutsuz olma Yeter ki o kapıda durmayı bil Ne istersen ben Mevla'dan isterim Verirse yüceliğidir Vermezse imtihanımdır Allah'tan bir şey istersen Kapı açılır Sen yeter ki vurmayı bil Ne zaman dersen bilemem ama Açılmaz diye umutsuz olma Yeter ki o kapıda durmayı bil. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Ne güzel söylemişsin ey Mevlana. Ruhun şad olsun senin. Rabbim bizleri onun kapısından ayırmasın. Onun kapısından ayrılıp da kaybedenlerden eylemesin. Ondan başkasına el açanlardan eylemesin. Aşıklar gibi gözünü onun kapısına dikip ona kavuşma arzusuyla emanetini teslim eylelerden eylesin inşallah. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir, ne güzel dostu o. Şüphesiz, şüphesiz.